Eski kayınvalidem Lütfiye teyze bir gün şey demişti. Ben böyle utanıyorum bununla ilgili. Birisi sordu işte yani falan oldum. Kızım dedi niye dedi şey yapıyorsun ki Türkiye'de dedi evlenmek dedi matah bir şey. Demek ki makbul bir kızsın ki dedi.
Bu arada
Herkes evlenmek istiyor. Dedim ki bakış açını değiştir Tuğba.
aynen öyle.
Makbul bir kızım, herkes evlenmek istiyor.
Ama demek ki ilişkileri evliliğe taşımayı, yani o geleneksel aile kültürünü yaşamayı da seviyorsun. Yoksa evlenmemeyi de seçebilirsin yani günün sonunda.
Yani hani açıkçası gerçekten böyle ben evleneyim, ilişkide şuraya taşıyayım gibi benim tavrım olmadı. Bence o asıl evlenmeyi ya da bir erkeğin hani senin tamamını almak için girdiği bir yol olabiliyor.
Evlenilecek kız.
Ama bunun üzerine arkadaşlarımın bayağı üzerimden espri yaptığı oluyor. Full saç gelelim.
Evlilik için.
<laughs>
<laughs> Devam.
Yüzünü beğeniyordur bence. Çok güzel bir yüzü var çünkü.
Dudaklarını.
Boyunu bosunu beğenirim.
Ben 1.75 boyunda 47
Güzellik yarışması bu. Değil mi?
Çok iyi. Evet.
Güzellik yarışması. Miss Turkey mi?
Evet. Değil değil.
Değil. O zaman Elite Model.
Elit modelluktu. Böyle küçük, küçük daha yaşı küçük kızların katıldığı.
Onu nasıl hatırlıyorsun peki? İyi mi hatırlıyorsun?
İyi hatırlıyorum çünkü gerçekten bence diğerleri arasında daha liberal bir yarışmaydı.